Arkadaşlar, ben Rüzgar, bugün sizlerle birlikte bir animasyon yaptım. Hadi bakalım başlayalım. Of ya, çok fakirim. Ne yapacağım ki ben buradan? Az elmasım var aslında. Dur bakayım, tarlaya gideyim. Bir şekilde para kazanmam gerekiyor ki. Yoksa fakir kalıp ekmek alamayacağım. Aslında bir sürü ekmeğim var ama. Gidelim bakalım. Koş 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 koş. Bakalım ne varmış. Ne olacak gene. Of, tarlamda gene birileri koşmuş. Şunları alalım da. Vallahi of, çok yoruluyorum ya. Of, elim acıtıyor bunlar. Bayağı da büyükmüş. Bayağıdır toplamıyorum. Bunları birazdan ekmek yapıp satarım. Of. Toplayayım da şunları. Of, ekmek yapıp satarım. Of, ıslandım. Allah'tan bot giymiştim. Şunları da ekelim. Şuralar artık kendi kendine düzelir. Gidelim. Her yer bozuluyor. Gidelim hemen. Şunları nerede ekmek yapabilirim? Zengine soyabilirim. Ama zengini soyarsam arkadaşlığımız biter. Ve bana artık para vermez. Çok az param var zaten. Şunlarla ekmek yapayım da. Dur, nerede hani? Hemen alalım şunu. Girelim girelim. Oh. Ekmek var burada. Sıcak sıcak ekmek. Sıcak sıcak ekmek. Kimse gelmiyor. Aa, burada madenler var. Dur ben şu madenlere gireyim. Azıcık para alayım. Pahalı olabilirler. Hangisine gitsem ki? Bakalım. Bu ne? Maden. Bu daha kötüye benziyor. Baksana, herkes 2 yıldız, 1 yıldız, 2 yıldız vermiş. Buna herkes 10 yıldız, 5 yıldız, 8 yıldız, 5 yıldız vermiş. Ben buraya gireceğim. O yüzden ben buna para vereyim. Şunu alayım. Umarım gerçekten elmas doldur. Özel maden için kağıt. Telefon. Telefonumuzu santillemişler.
Geçelim bakalım. Oha harbiden. Kazanam kaz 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 kaz. Zengin oldum zengin. Kaz kaz oğlum kaz lan. Kaz kaz şunlara bak. Dışarıya da dökülmüş. Çok var. Zenginden zengin olabilirim. Bunlar elmas çok pahalı. Dikkat ölüm riski. Ya nasıl ölüm riski olsun? Ama lavlar var. Umarım lavlara düşmem. Aa, bu taktiği bana babam öğretmişti. Olamaz, elmaslarım yandı. Şuradan azıcık taş alayım. Burada da elmas varmış. Bittim. Şarjım azalmış. Bittim ben. Bittim. Zengin oldum. Zengin zengin. Kimse bundan sonra bana artistlik yapamaz. Zenginden para da dilenemem artık. Sonuçta zenginim. Ha ha. Ne oldu zengin? Gün gelir devran dönermiş değil mi? İşte böyle. Hadi. 7 level olmuşum. Olamaz. Buralar çok riskli. Baksana. Dumanlar çıkıyor buradan. Diğer yere de gireceğim tabii ki de. Orası çok da pahalı değil aslında. 64 elmas, bir elma 10 elmas ediyor da. Pardon, bir elmas ediyor. Olamaz, elmasım yandı. Şimdi görürsünüz. Şunları da kazalım. Çok aç gözlüyüm ya. Neyse neyse. Al al al. Madeni sömürelim sömürelim. Gidiş aslında buraya girdiğinde lütfen lütfen gerektiği kadar alın demişlerdi de ben uymuyorum ona. Çok mu karanlık oldu ya? Keşke bir lavı kapatmasaydık. Şurayı açalım. Heh. Işık veriyor bu alevler. Of of, al hepsini al. Şu ana kadar bir sürü elmasım oldu.
Burada bitiyor. Olsun, bunları da kazarım. Kazarım kazarım, vallahi kazarım. Kaz kaz yavrum kaz. Yer elmasları burada bitiyor herhalde. Yukarı elmasları başlıyor. Ama meşale almam gerekiyor. Tamam, meşale alıp geleyim ben. Bunu bana dedem öğretmişti. Eski zamanlarda böyle meşale yapılıyormuş. Eskiden böyle meşale yapılıyormuş. Bakın. Hemen kaz kaz. Neredeyim ben? Bunlar elmas mı? Kömür kazıyorum. Kömür. Aa, kömür bloğu. Olsun. <gasps> Lan! Elmas blok lan. Ne? Elmas blok. Artık zenginim. Bana kimse fakir. Yeni ev alacağım. Zenginin evini alırım ha. Şunlara bak. Zenginim. Kas kas. Hepsini kas. Hepsini. Hepsini al. Hepsini. Hepsini. Madeni sömür. Madeni. Ezan okunuyor. Acıktım ha. Oruç tutuyorum ama. Bunlarla yemek alabilirim ama oruç tutuyorum ki. Ben şey demiştim, en azından param yok yemiyorum, bari oruç tutayım demiştim. Ve oruç tutuyorum o yüzden. O yüzden yemek yemeyeceğim ya. Akşam sahuru da ekmekle açıyordum. Bir sürü ekmeğim olduğu için. Sıcak da ekmekler. 6-7 ekmek yiyordum. Çok seviyorum ekmek yemeyi. Ama elmas yesim de var ha.
Yiyelim bakalım şunları. 32 blok elmasım oldu. Zenginim lan. Zengin olduk. Çok riskli bir madenmiş. Şimdi şuraya bir elmas vererek gireceğim. Ama umarım ölmem ya. Çok korkuyorum. Bir elmas yeter. Bir elmas 64 tane zümrüte eşittir. Olamaz, buralar çok karanlık. Olamaz. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Yanıyorum. En çok acı veren ölüm şekli. Oy. Burası çok kötü. Bir elmasımı geri verin bana. Geri ver elmasımı. Pis. Nasıl bir yıldız veriyorsunuz? Pis fakirler size. Şu elmasları şeye çevireyim. Bir sonraki bölümde artık daha güzel evlerim olur. Nerede? Biraz fazla almış olabilirim ya. Bunlar bu evin 15 yıllık hatta 20 asırlık fiyatına eşit. Oh. Avucum doldu vallahi. Üstümde taşıyayım ki bunları. Şu listeyi de geriye koyayım. Yerine koyayım. Girenler daha sıra bekleyen çok kişi var. Ben şöyle gideyim. Zenginin evini kırabilirim. Hop. Zengin YouTube'da ne izliyormuş bakalım. Şu elmasları koyalım da. Geri koyacağım elmaslarını bu arada. Oha! Zenginin bilgisayarları. Dur. Aa, her oyunu kaldırıyor bunlar. Şimdi ayvayı yedim. Şunları kırayım da sen bir gör.
Ah. Güzel. Alayım şu bilgisayarı. Şunu da kıralım. Ah. Of. Güzel. Hırsızlık yapalım. Benim kim olduğumu nereden bilecektim ha? Kazmamı alayım da koltukları falan. Seyahate gitmişti. Şu ekranındaki ekranını alalım. Televizyonu alalım bir de. Dur bir dakika. Şurayı kapatalım. Kapıyı açalım da şüphelensin artık. Oha! <laughs> Bunları alsam mı? Neyse sabah belki alırım. Yok ya almayayım, sonuçta arkadaşım. Neyse azıcık şüphelenir. Haftaya geliyormuş seyahatten. Hay hadi gidelim. Gidelim uyuyalım. Ah, o ses ne? Saatte sabah olmuş ya. Bakayım. O saat 1'e 13 geçiyor vallahi. Oh, her yerim su. Güzel, tamam. Tarlam büyümüş müdür? Büyümemiş. Hemen büyümez ki. Dur ya, dün rüya gördüm, bayağı korkunç. Rengin evinin kapısını açık unutmuştum. Gideyim bir kapatayım bari. Hırsız falan girmemiştir umarım. Gözlük numaram kaçtı ya benim? Bir dakika ya. Gözlük takıyor muydum ben? Gözlüğümü evde falan mı unuttum? Yo, elmaslar gayet de benim. Evet, benim elmaslarım da. Bir dakika ya, ben körüm herhalde. Dur bir rüya mıymış ona bir bakalım ya. Rüya mıymış? Belki rüya falandır da. Aynen rüya olabilir bak. İyi akıl ettim. Aa!
Tamam değilmiş. Ayağım. Az kalsın kırılıyordu ha. Ama kemiğim çıkmış olabilir. Elmasları var mı bakayım? Herhalde elmaslarını bunlarla değiş tokuş etmiş. Ya manyak mısın arkadaşların eve soyulmuş ya. He. Ne oldu ki? Bari kapıyı kırmasaydılar. Kapıyı sökmüşler, koymuşlar. Koltukları sökmüşler. İyi bari. Ölçümü aldım. Ne diyorum ya ben? Öf. Neyse artık. Bir sonraki bölümde artık zengin gelir büyük ihtimalle bir hafta falan sonra. Of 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 of. Çok sinirlendim şu an.